Pelikan Bilican. Ormanın kuzey bölgesi yüksek kayalıklarla örülüydü. Gökyüzüne yakın olmayı seven hayvanlar yuvalarını buraya kurmuştu. Pelikan Bilican ve annesi de yükseklerde yaşamayı tercih edenler arasındaydı. Bilican güneş doğarken uyandı. Aşağıya baktı. Yuvası bölgedeki en yüksek kayanın üstünde olduğu için gurur duydu. Annesine bu yuvayı nasıl yaptığını kim bilir kaç kez anlattırmıştı. Buna rağmen "Anneciğim, bunca dalı, yaprağı buraya kadar nasıl taşıdın?" diye sordu. Annesi gülümsedi. Bu soruyu ilk defa duyuyormuş gibi hevesle anlatmaya başladı. Anlattı, anlattı. Bilican can kulağıyla dinledi. "Ya öyle mi olmuştu?" diyerek şaşkınlığını belirtti. Bilican her şeyi sorup öğrenmek isterdi. Tehlikeli olabilecek durumlarda bile merak ederdi. Çünkü onun merakının bir sınırı yoktu. Bu huyu yüzünden başının derde girdiği de olurdu. Bir keresinde kurbağaların nasıl yürüdüğünü merak etmişti. "Aman ne eğlenceli, ben de onlar gibi yapabilir miyim acaba?" demiş. Denemeye kalkmıştı. Hop, birinci zıplayışta düşmüştü. Kanadını incitmişti. Bu olaydan sonra bile meraklı tavrını değiştirmemişti. Anne oğul sabah sohbetine dalmışken Bilican'ın arkadaşları geldi. Gölde avlanmaya gittiler. Kendilerine derin olmayan bir yer seçtiler. Sonra bir çember oluşturdular. Ayaklarını suya soktular. Ortada sıkışan balıkları kolayca gagalarına doldurdular. Afiyetle yediler. Bilican balıklarını yiyince "Arkadaşlar, pelikanlar tek başına avlanamaz mı acaba?" diye sordu. Arkadaşı Bilgiç, "Olmaz. Tek başına balıkları sıkıştırmak çok zor olur. Hatta imkansız" dedi. Bilican ısrar etti. "Çok merak ettim. Yarın sabah deneyeceğim." Ertesi gün erkenden kalktı Bilican. Kimseye haber vermeden göle indi. Avlanma yerini seçti. Ayağını yere vurmaya başladı. Vurdu, vurdu, vurdu. Saatlerce uğraştı. Bir tane bile balık yakalayamadı. Balıklar sanki gölden göç etmişti. Eğildi. Suyun içine baktı. Hepsi oradaydı ve nazlı nazlı yüzüyorlardı. Madem balıklar buradaydı, Bilican neden onları yakalamıyordu?
Az sonra arkadaşları geldi. Kolayca avladılar. Neşe içinde balıklarını yediler. O hala uğraşıyordu. "Nasıl gidiyor Bilican? Merakını giderdin mi?" diye sordular. Bilican kararlı bir sesle, "Şimdilik bir sonuç alamadım ama akşama kadar çözerim ben bu işi," dedi. Pelikan Bilican saatlerce uğraştı. Tek başına avlanmayla ilgili değişik yöntemler denedi. Hiçbiri olmadı. Akşam oldu. Açlıktan ve yorgunluktan bitkin düştü. Ah, bu merakı başına ne dertler açıyordu. Artık evine gitmeliydi. Uçacak hali kalmamıştı. Sürüne sürüne yuvasına ulaştı. Annesinin zor günler için ayırdığı balıklarla karnını doyurdu. Sonra uykuya daldı. Rüyasında penguenleri gördü. Uyanır uyanmaz hazırlık yaptı. Kutuplara gidecekti. Penguenlerin nasıl yaşadığını merak ediyordu. Annesini uyandırmadan yuvasından uçtu. Kendi kendine güzel bir yolculuk olacak dedi. Gölün üstünden uçarken birden durdu. Aşağıya baktı. Tek başına avlanmaya çalışırken ne kadar yorulduğunu hatırladı. O anda kutuplara gitmekten vazgeçti. Yüzünde bir gülümsemeyle evine döndü. Masal da burada bitti.